Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Survival Games çekiyoruz. Bu ikinci video Survival Games ile ilgili. Abi neden böyle bir kasma oldu? Lan ne oluyor, ne bu düşüklük? Neyse arkadaşlar, bu düzelecek. Şu an kasmayı hissedebilirsiniz yani, o derece. Daha neyse, Optifine mi yüklü acaba? Niye acaba? Neyse, 10 9, siz dinleyin. İnşallah item. İnşallah donmaz. Hadi. Abi ya. Donduğuna inanamıyorum. Koş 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 koş. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim dostum. Dostum öleceksin. Öleceksin. Neyse. <laughs> Devam etmem lazım. Şuradan gidemiyorum. Buradan giderim. Sen öleceksin. Sen öleceksin. Sen öleceksin. Sen öleceksin. Öleceksin. Öl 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 hadi öl öl. Abi ölsene. Ölsene ya. Öl öl. Lan öl öl. Oğlum sen atıyorsun lan. Hadi bakalım kaybeteyim ben. Ne yapacağım, ne yapacağım, gel. Gel. Kaçma lan, gel. Gel gel. Kaçma, gel. Gel gel. Abi kastığına inanamıyorum ya. Of ya. Neyse bari. Arkadaşlar sonunda trolleyeceğiz. Lan dur. Ha tamam. Güzel oldu. Arkadaşlar bu arada Skype sesi benden geliyor, pardon. Lan lan dur. Lan dur. Abi ya. Arkadaşlar bu videoyu anlayacak olursam I need to kill you. Abi ya gitti ya. Ya abi yürü git ya. Takım olmak yasak değil ya. Neyse tamam, hadi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.